Evet, sıranın sonuna geldik. Şimdi şöyle yapıyoruz. Burada bir zincirimi çekiyorum. İpi üzerine aldım. Bakın şu noktadan şöyle girdim. Çektim, 2 kaldı. İpi üzerine aldım. Şu araya tekrar bir tane de ikisini bir çekiyorum. 2 zincir. İpi üzerine aldım. Bakın şu trabzanın şu alt noktasından giriyorum. 2 kalıyor. Bu alttaki trabzanın da şöyle aradan giriyorum. Şöyle 2 zincir. Bakın böyle bir çektim. Tekrar ip üzerine aldım. Arkadakinin de aynı şekilde ikisini bir şöyle bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, birleştirmemizi yaptık. Şimdi bir zincir, hemen bu noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu araya iki tane, bu tepeye bir tane, iki tane bu araya, bir tane bu tepeye. Şöyle bir iki boşluğumuzu doldurmuş olduk. 5 tane zincir çekiyorum. Hemen şu noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle şurada çıkıntımız olacak. Şimdi tekrar araya 2 tane tepesine, araya 2 sık iğne, bir tane tepesine sık iğne, 5 tane zincir. Şöyle bir tane daha yapayım. Boşluğa 2 sık iğne, bir tane şunun tepesine yapıyorum sık iğne. 2 tane boşluğa, bir tane tepeye, 5 zincir. Hemen yanına sık iğne, yine araya 2 sık iğne, bu şekilde. Şöyle Bu sırayı da böyle tamamlıyorum. Evet, sıra sonuna geldik ama kızlar kusura bakmayın, ben daldım, örmüşüm. Şöyle anlatacağım. Şimdi şurada bitirdim. Şöyle ortasına kadar kaydırarak geldim. Yani şu hani şunun şu ortasına kaydırarak geldim. Buradan şimdi anlatıyorum. Bakın şöyle şu ortaya kaydırarak gelmiş olduk yani. Burada ipi üzerine alıyoruz. Bakın şu kısım var ya, şurası. Şuraya şöyle batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bu halkanın içine 7 tane ikili trabzan dolduruyorum. Şöyle yani 7 tane ikili trabzan doldurdum. İpi üzerine aldım. Şimdi şuradaki şöyle şuradan geçiyorum bakın. Yine ikili trabzan yapıyorum ve şuraya bir sık iğne yaparak birleştiriyorum. Şöyle oluyor. Gördünüz. Tekrar gösteriyorum. İpi üzerine aldım. Bakın şu halkanın hemen kenarındaki şöyle üstten şuradan giriyorum. Buraya bir tane ikili trabzan ve halkanın içine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Gördünüz. Tekrar ipi üzerine aldım. Bu sefer de buradan ikili trabzan ve bunun ortasına sık iğne. Bu şekilde görüntüsü olacak. Bu sırayı da böyle yapıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Birleştirmemi yaptım. Şimdi şu da bakın bir tane zincir çekiyorum. İpi üzerine aldım. Şu noktadan bakın. Yine giriş yapıyorum. Bir tane. Şimdi bak şu arkadan girdim. Şöyle buraya İkili trabzan, bir zincir. Tekrardan 7 tane bu yaptığımız ikili trabzanı bu şekilde yine arkadan alarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz aralarda. Şöyle arada bir zincir. İpi üzerine aldım, arkadan alıyorum. İkili trabzan, bir zincir. Arkadan alıyorum. Bir zincir. 7 tane. Şöyle olacak yani. Daha sonra şuradan yine giriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bu ikiyi çekmiyoruz. Bir kere çekiyoruz. İki tane burada kalıyor. Tekrar ipi üzerine aldım. Buradan da çekiyorum. Üçünü bir çekiyorum burada. Daha sonra yine arkadan alarak aralarda bir zincir çekerek bunu örüyoruz. Yine bakın yaptım. Şimdi burada ipi üzerine aldım. Bakın buradan giriyorum. Bir kere çektim. Şuradan da giriyorum. Bir kere. İkisini birlikte ve yine aynı işlem. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Bakın böyle. Şimdi bakın şimdi burada birleştirmemizi yapacağız. Yine buradan iki tane kalıyor. Şu noktaya bakın. Batıyorum. İçinden geçirip birleştiriyorum. Bakın burada böyle oldu. Şimdi bir zincirimi çekiyorum. Böyle bir araya, bir direğin başına, böyle bir araya, bir buraya, böyle sık iğneler yapıyoruz.
Bu şekilde şurayı böyle ikisini bir geçiyoruz ya da hiç yapmayabiliriz. Şöyle direkt buraya atlayarak gidebiliriz. Bunu siz elinizde ki şeye göre ayarlayın. İkisi de oluyor. Böyle bir tane araya boşluğa, bir tane de tepeye olacak şekilde sık iğneler yaparak bakın atladım, direkt buraya geçtim. Şöyle bu şekilde böyle sık iğne yapacağız. 3 sıra yapacağız arkadaşlar. 3 sıra sonra tekrar göstereceğim. 3 sıra sık iğne yapıyoruz. Arttırma eksiltme yapmadan. Evet, birleştirmemi yaptım. 3 sıra sık iğnemi ördüm gördüğünüz gibi. Şimdi arkadan ipimi arkaya çekiyorum bu şekilde. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bakın 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye arkadan yapıyoruz. Yine burası şöyle hafif katlanmış gibi olacak. Yine 3 zincir. Bakın 1, 2 atladım. Bu şekilde 2 atlıyorum üçüncüye. Bu şekilde örgünün ters yüzünde bunu yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, burayı bitirdik. Birleştirmemizi de yaptık. Şimdi bakın bu boşlukların içine şimdi 3 zincir çektim. Boşlukların içine üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Her birinin içine 3 tane ikili trabzan.
Bu şekilde. Bütün sırayı aynı şeyi yapacağım. Tekrar üst sıraya geçeceğiz. Şimdi burayı da bitirdik. Bakın. Burada bir zincirimi çekiyorum. Şu 3 tane ikili trabzanın ipimi iki kere doladım. Bu üçlü ikili trabzanın en baştakine bir tane bakın böyle çıktım, 2 kaldı. Tekrar iki kere doluyorum. Bu yandaki üçlü trabzanın sonundakine, yani 1 2 üçüncüye tekrar battım. 2 kere de çektim. Şimdi 3, üçünü bir çekiyorum. Ve hemen arkada bakın şu noktaya bir sık iğne yapıyorum. İpimi iki kere doluyorum. Hemen bakın bu üçlü ya. Hemen buraya 1 2 çektim, 2 kaldı. 2 kere doladım tekrar. Hemen bu yanındaki üçlünün sondakine 1 2 de çıktım. Sonra 3 kaldı. Üçünü bir çekiyorum. Şu arkadaki bakın üçlünün ortasındakine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın böyle çaprazlar olacak. İki kere doladım. Bakın buradan 1 2 yaptım. 2 doladım. 1 2 üçünü bir çekiyorum. Hemen buradan da buna batıyorum. Böyle. Tekrar gösteriyorum. İki kere doladım. Bu üçlünün sağ başındakine battım, çektim. İki kere çektim, 2 kaldı. Tekrar iki kere doluyorum. Hemen yandaki üçlünün sondakine giriyorum bu şekilde. Yine 2, 1, 2 çektim, 3 kaldı. Üçünü bir çekiyorum. Hemen bakın şuradaki üçlünün ortasındakine batıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. Bu sırayı da tamamladık. Şimdi son birleştirmeyi göstereceğim burada. Şimdi yine iki kere doladım. Buraya batıyorum.
Tekrar iki kere doluyorum. Şimdi şurada bir tane yapmıştık zaten. Şurayı yapıyoruz. Şuradan da birleştirme noktası da burada. Buraya batarak birleştiriyorum. Ve hazır. Şimdi yine arkaya geçiyoruz. Ve 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirden sonra bakın. Şurası var ya. Şu kısım. Şöyle buradan bir sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir. Bakın yine buradan giriyorum şuraya. Şöyle aynı işlem. Bu şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Bir saniye. Alo. Evet, şimdi halkalarımızı yaptık böyle. Şimdi bunların içine 4'er tane sık iğne dolduruyorum. Her birine 4 adet sık iğne yaparak bu sırayı da bitiriyorum. Evet, yine birleştirmemizi yaptık sık iğneden sonra. Şimdi artık en son dış kenarındayız. En sevilen video, modelin en sevilen yerindeyiz, öyle söyleyelim. Şimdi bir tane şurada hemen bir zincirimi çekiyorum. İpimi iki kere doluyorum. Şu noktaya şöyle bakın bir, iki kere de çıktım. 2 tane kaldı. Tekrar iki kere doladım. 2 kere de çıktım. 3 kaldı. Tekrar iki kere doladım. 1, 2 kere de çıktım. 4 kaldı. 4'ünü birden çekiyorum. Hemen şu arkada sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Şuraya, şunun tam orta noktasına, size neresi uygun gelirse buraya sık iğnemi yapıyorum. 5 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen buraya ortalayarak böyle bir tane daha sık iğne yaptım. Tekrar 3 zincir.
Ve bakın tam şu son noktaya, şuraya, yani şöyle göstereyim. Şöyle şuraya son noktaya sık iğnemi yapıyorum. Tekrar ipi iki kere doladım. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. 1, 2. 2 kere ipimi doluyorum. 1, 2. Tekrar doladım. 2. Dördünü birden çekiyorum ve yine aynı şekilde arkaya sabitliyorum. Tekrar 3 zincirimi çekiyorum. Aynı işlemi sıra boyunca devam edeceğim. Sabitledim. 5 zincirimi çekiyorum. Hemen şuraya bir tane tekrardan sık iğne. Tekrar 3 zincir. Hemen şuraya sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle. Ve iki kere ipimi doladım ve fıstığımı yapıyorum buraya. Gördüğünüz gibi burada da böyle bu şekilde bu sırayı devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Birleştirmemizi yaptık. Şimdi burada bakın bu 3 tane fıstık yapmıştık ya. Bunun ortasına böyle bir geçiş yapıyorum ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Daha sonra buraya 3 tane ikili trabzan olacak ama bu baştaki zinciri de sayıyorum. 3 oldu. 2 zincir çekiyorum ve bakın şimdi 2 zincirimi çektim. 1, 2, 3 kere doluyorum. Şu 5 zincir yaptığımızın şu orta kısmına batıyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çıkıyorum. Daha sonra bu 5 zincirin içine 9 tane ikili trabzan dolduruyorum. 2, 4, 6, 7, 8 ve 9.
Daha sonra yine 3 tane ipi sarıyorum tığıma. Yine bakın aynı noktaya ortaya batıp 4 kere de çıkışımı yapıyorum. Şöyle ve tekrardan 2 zincirimi çekiyorum. İpi üzerine aldım. Bakın bu fıstığın ortasından batıp buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 2 zincirimi çekiyorum. Yani alanımız dar olduğu için tam böyle gösteremiyorum. Şöyle yapayım. Bakın böyle. Şimdi şu noktadayız yani. Şuraya dolduracağız. Yine 3 kere ipimi doladım. Şu noktadan batıyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çıkıyorum. İpi üzerine aldım. Bu halkanın içine 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 kere doluyorum. Bu yaptığımız hemen şu ön kısmından alıyorum. Yine 4 tane de çıkıyorum. Ve 2 zincirimi çekiyorum. Yine buradaki fıstığın orta noktasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İşlem aynı devredecek. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağız. Evet, birleştirmemizi yaptık. Şimdi burada yine bakın bir zincirimi çekiyorum. Şu ortaya giriş yapacağım. Buraya 3 tane bakın böyle ilk önce kaydırmamızı yapıyoruz. Sonra 3 zincir ve 2 tane daha ikili trabzan, yani 3 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Bir zincir çekiyorum. İpi üzerine alıyorum. Şimdi şurada şuraya bakın şöyle 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve Şu arkadan geçiriyorum. Bir arada bir zincir, arkadan alıyorum. Arada bir zincir. Böyle şurada yapmıştık ya. Şurada, şu kısımda yaptığımız işlemi yapıyoruz burada. Bir zincir çekiyorum. Arkadan böyle şöyle aralarda bir zincir olacak şekilde devam ediyoruz. Şimdi bitirdik. Şurada da yine şuraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle oluyor yani. Bir zincir arada. Bu üç tane olan ikili trabzanın ortasındakine geçiş yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Bir zincir. Yine aynı işleme devam ediyoruz. 2 tane ikili trabzan ve bu araya geçiyorum. Bir zincir arkadan alarak burayı tamamlıyoruz böyle. Şuraya geldim bakın. Buraya ne yapıyoruz? 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle gösteriyorum. İkili trabzan yaptık burada 2 tane. Bu aralarda birer zincir, ikili trabzan, bir zincir yapıyoruz. Ortadaki direğin üstüne 3 tane ikili trabzan, tekrar şurada ikili trabzan, aralarda birer zincir, arkadan alıyoruz. Yine burada ikili. Bu şekilde bu sırada devam ediyor.